Merhabalar, ben Ferhat Erdoğan. Evet arkadaşlar, yeni bir döneme başlar iken biliyorsunuz Türkiye artık yanmakta. Bu yangınları inşallah devletimiz söndürür. Tez zamanda millet evine, yuvasına kavuşur. Evet arkadaşlar, bu üzgün durumda ama biz öğrenci olarak, öğretmen olarak, memur olarak işimizi yerine getirmek zorundayız. Evet, hepimizin ciğeri yanıyor. Ama yapacak elden bir şey yok. Herkes işini en iyi şekilde yapmaya baksın. Haydi hayırlısıyla başlayalım arkadaşlar. Soru 9 diyelim. Birer soru çözerek Instagram'a atalım. Haydi bakalım. Cos kare x eksi sin kare x bölü cot x çarpı 1 artı cot kare x eşittir 2 diyor. Haydi çözelim beraber. Kosinüs kare x eksi sin kare x dursun burası. Tamam. Eksi sin kare x. Burasını gördünüz mü? Burası neyin açılımı? Kosinüs 2x'in özdeşliği. Cot x neye eşit? Onu da yazalım. 1 bölü tan x. 1 artı kot kare x neye eşittir? 1 artı cos kare x bölü sin kare x. Payda eşit dersek arkadaşlar o da ne yapar? Sin kare x artı cos kare x bölü sin kare x. O da ne yapar? 1 bölü sin kare x. O zaman yerlerine yazalım. Şunun olduğu yere kosinüs 2x çarpı cot x olduğun yere 1 bölü tan x, ama buraya 1 bölü tan x yazarsam birinci kesir aynen, ikincisi ters çevrilir çarpılı tan x yanına gelmiş olur. Çarpı 1 artı bu da ne? 1 bölü sin kare x olur. Evet arkadaşlar, eşittir 2. Hadi ne yapacağız buradan sonra? Hamlemiz ne olacak arkadaşlar? Özdeşlikleri hatırlamamız lazım. Hatırlayalım beraber. Kosinüs 2x tamam dursun. Şimdi kosinüs 2x dursun. Şuraya gelsem ben burası ne yapar? Sin x bölü cos x değil mi burası? Şurası sin x bölü cos x. Şöyle yapalım. Kosinüs 2x çarpı şuraya sin x bölü cos x çarpı 1 bölü sin x. Sin kare x. Sadeleştirelim. Hop. Şu gitti mi? Evet hocam, o da gitti. Ne kaldı elimizde? Kosinüs 2x çarpı 1 bölü cos x çarpı sin x kaldı. 1 bölü sin x çarpı cos x kaldı. Peki burada ne yapmam lazım? Haydi bakalım. 2 ile çarpıp 2 ile bölersem ben hemen bir yardımcı alalım şuradan arkadaşlar. Hemen bir yardımcı alalım. Şu sorumuzu şuraya yazalım. Şu ellerimize geldi. Kosinüs 2x bölü sin x çarpı cos x. Evet. Hocam ben bunu ne yapacağım? Eşittir 2 unutmayalım. Her taraf 2 ile çarpar 2 ile bölersem itiraz olan var mı? 2 bölü 2 1 yapar. Değişen bir şey olmadı. Evet. Ama burada bir özdeşlik daha gördüm. Burası neye eşit? Sin 2x'e eşit. Evet arkadaşlar. O zaman 2 çarpı cos 2x bölü sin 2x eşittir 2. Evet, geliyor sorumuz. Aha, çatır tat gitsin. O zaman ne oldu burası? Kotanjant 2x eşittir 1 oldu arkadaşım. Evet. Kotanjant 2x 1 ise kotanjantın hangi değeri? O zaman 2x neye eşitmiş? 45'e eşitmiş. Benden ne istiyor? 6x istiyor. 3'ünden çarparsam ben 3'ünden çarparsam o da ne yapar? 6x eşittir 135. Evet arkadaşlar, o zaman sinüs 135 istiyor benden. Onun cevabı ne gelir? Hadi söyleyin bana. Kaç gelir? Kosinüs sinüs 45 gelir. Sinüs 45 de nedir? Kök 2 bölü 2'dir. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun. Güzel bir soruydu. Haydi kolay gelsin.